Tarih kitapları genellikle kahramanları, kralları ve büyük savaşları yazar. Peki ya gölgelerde kalanlar? İnsanları parmağında oynatan büyük yalancılar, kitleleri hipnotize eden sahtekarlar, mucize sattığını iddia eden tüccarlar. Şarlatanlık hikayelerine hoş geldiniz. Bu kanalda insanlık tarihinin en büyük kandırmacalarını, toplumsal akıl tutulmalarını ve yalanın nasıl bir sanata dönüştüğünü ifşa ediyoruz. Eğer siz de tarihin bu karanlık ve bir o kadar da eğlenceli yüzünü merak ediyorsanız, videoyu beğenmeyi ve abone ol butonuna basarak bu yolculukta bize katılmayı unutmayın. Hazırsanız tarihin en acı verici moda yalanıyla başlıyoruz. Tarih boyunca insanlık, akıl sağlığını yitirenleri kontrol altına almak için deli gömleğini icat etti. Bu, zorla giydirilen bir hapishaneydi. Peki ya insanlar kendi rızalarıyla, hatta servetler ödeyerek başka bir hapishaneye girmek için sıraya girselerdi? Kaburgaları kıran, ciğerleri söndüren ve adına zarafet denilen o görünmez işkence aleti. Korseler. Bugün doktorların reçete ettiği, modacıların zorunluluk dediği, ancak geriye dönüp baktığımızda tarihin en kitlesel sağlık sahtekarlıklarından biri olduğu anlaşılan hapsedilmiş bedenlerin hikayesini anlatacağız. Hikayemiz sandığınızdan çok daha eskiye, karanlık çağlara dayanıyor. Orta Çağ ve Rönesans. Soyluların halktan farklı görünmek için her türlü eziyete katlandığı yıllar. Efsaneye göre Fransa Kraliçesi Catherine de Medici, sarayındaki kalın belli kadınlara tahammül edemiyordu. Emri kesindi. Herkesin beli 33 santimetre olacak. 33 santim. Bir düşünün. Bugün ortalama bir boynun kalınlığı bile bundan fazladır. Bu imkansız ölçüye ulaşmak için kadınlar kumaş değil, demir kafesler giydiler. Evet, bildiğiniz metal zırhlar. Vücudu sıkan, deriyi ezen, nefes almayı imkansız kılan metal mengeneler. Bu bir moda değildi. Bu bir statü işkencesiydi. Eğer nefes alamıyorsanız soyluydunuz. Eğer çalışamıyorsanız zengindiniz. Zaman aktı, demir yerini balina kemiğine ve sertleştirilmiş deriye bıraktı. Ama zihniyet değişmedi.
1840'lara geldiğimizde toplum yeni bir din yaratmıştı. Gençlik dini. Yaşlılık doğal bir süreç değil, saklanması gereken utanç verici bir hastalıktı. Bir kadının bedeni asla sarkmamalı, asla genişlememeliydi. Kadınlar göğüslerinden kalçalarına kadar sıkıştırılmış, dönemin tabiriyle incecik bir boru geçirilmiş karıncalara benziyordu. Bu görüntüye ulaşmak için kadınların sırt ve karın kasları kullanılamamaktan dolayı eriyordu. Öyle ki korsesini çıkaran bir kadın dik oturamaz hale geliyordu. Kendi omurgası onu taşıyamıyordu. Yani korse önce sizi zayıflatıyor, sonra da bak bana muhtaçsın, ben olmadan ayakta duramazsın diyerek kendine bağımlı kılıyordu. İşte şarlatanlığın en büyük başarısı buydu. Kurbanını kendine muhtaç etmek. Peki bilim insanları, doktorlar buna ne diyordu? İşte skandalın büyüdüğü nokta burası. Korsenin zararları yapılan otopsilerde açıkça görülüyordu. Kadınların karaciğerleri baskıdan dolayı şekil değiştirmiş, üzerinde korse izleri çıkmış, hatta bazılarında karaciğer neredeyse ikiye bölünmüştü. Ama dönemin ünlü doktoru Bogler gibi isimler çıktı ve halka yalan söyledi. Dikkatli kullanılırsa hiçbir sakıncası yoktur, dediler. Hatta daha ileri gidip, kadın bedeni yaratılış gereği zayıftır. Organların yerinde durması için dışarıdan desteğe, yani korseye ihtiyacı vardır, diyen şarlatanlar türedi. Korse üreticileri bu yalanı havada kaptı. Ürünlerine verdikleri isimlere bakın. Kamburlar için simetrik şekillendirici. Topallar için ters çeker hijyenik korse. Düşünebiliyor musunuz? Hijyenik ve korse kelimeleri yan yana. Hatta genç kızların gelişmekte olan bedenlerini sıkıştırmak için görünmez kürek kemiği büzücü gibi işkence aletleri medikal ürün gibi pazarlandı. Dönemin filmlerinde veya romanlarında sıkça görürsünüz. Kadınlar en ufak bir heyecanda ah deyip bayılırlar. Buna narinlik denirdi. Evlerde sadece bu iş için özel bayılma kanepeleri, fainting couches bile vardı. Ama bu bir narinlik göstergesi değildi. Bu oksijensizlikti. Korseler diyaframı kilitlediği için kadınlar derin nefes alamıyordu. Sadece göğüslerinin üst kısmıyla tavşan gibi sık ve kesik nefesler alabiliyorlardı. Biraz heyecanlanıp kalp atışı hızlandığında ciğerlere yeterli hava gitmiyor ve beyin şalteri indiriyordu. Yani o romantik bayılmalar aslında tıbbi birer travmaydı.
Ve sanmayın ki bu sadece kadınların çilesiydi. Şarlatanlık cinsiyet tanımaz. 19. yüzyılda dandy denilen süslü erkekler ve özellikle subaylar arasında da korse giymek yaygındı. Geniş omuzlu, ince belli, heybetli bir asker görünümü için üniformalarının altına gizlice korse takan, nefes alamadığı için atından düşen askerlerin hikayeleri tarihin tozlu raflarında saklıdır. Şarlatanlığın en acımasız yüzü ise hamilelikte ortaya çıkıyordu. Güzellik miti o kadar güçlüydü ki hamile kadınların karınlarının büyümesi bile kaba bulunuyordu. Satıcılar hamilelik korsesi adı altında ürünler çıkardılar. Bebeği destekler, anneyi rahatlatır yalanıyla pazarlanan bu ürünler aslında rahimdeki bebeği sıkıştırıyor, gelişimini engelliyordu. Sonuç, sayısız düşük, ölü doğumlar ve sakat kalan anneler. Bir moda uğruna gelecek nesiller kurban edildi. Bu büyük yalanın sonunu ne getirdi biliyor musunuz? Teknoloji. 1895'te Wilhelm Röntgen X ışınlarını keşfettiğinde doktorlar ilk kez canlı bir insanın içini açmadan kemiklerini görebildiler. Ve gördükleri manzara dehşet vericiydi. 1908 yılında Doktor Ludovic O'Fallowell, Le Corset adında bir kitap yayınladı ve korseli kadınların röntgenlerini paylaştı. Kaburgalar içe doğru bükülmüş, kalp sıkışmış, akciğerlerin hacmi yarıya inmişti. Artık inkar edilecek bir şey kalmamıştı. Korse, güzellik değil, yavaş çekim bir intihardı. Amerikalı bir yazarın dediği gibi, korse, sizi kucaklamak için can atan bir ayı gibi kaburgalarınızı kıran bir zorba idi. Bugün o demir kafesler müzelerde sergileniyor. Onlara bakıp insanlar buna nasıl inanmış diye gülüyoruz. Fakat televizyonu açtığınızda hala bel inceltici korseler satan modern şarlatanları, kaburgalarını aldıran ünlüleri gördüğünüzde şunu unutmayın. Balo aynı, sadece satıcılar değişti. Şarlatanlık hikayeleri bitmez. Sadece şekil değiştirir. Eğer tarihin karanlık ve tuhaf sırlarını, akıl almaz dolandırıcılarını, eski çağların şarlatanlarını merak ediyorsanız, şarlatanlık hikayeleri tam size göre. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve elbette kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Tarihin tozlu sayfalarında kaybolmadan önce kendinize dikkat edin ve şarlatanlardan uzak durun.